76. Sure İnsan Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Hel eta alel insani, insanın üzerine gelmedi mi? Hinun, bir süre. Minet dehri, zamandan bir süre. Lem yekun, olmadı şeyen bir şey, mezkura, adı zikredilecek, mezkur, adı anılacak bir şey olmadı. Evet, biraz karışık gibi geldi cümle ama toparlayamaya çalışırsak cümleyi şu şekilde toparlayabiliriz. İnsanın üzerinden geçmedi mi manasında, insanın üzerine gelmedi mi? İnsanın üzerinden geçmedi mi? Uzun bir süre, hinun minetdehr, zamandan bir süre, yani çok uzun bir süre insanın üzerinden geçmedi mi? Ne olduğu halde lem yekun şeyen mezkura, adı anılmaya değer bir şey olmadan önce, olana kadar ya da adı anılmaya değer bir şey olmadığı halde bu süre içerisinde insanın üzerinden uzun bir süre geçmedi mi? İnna, şüphesiz biz halaknel insane, insanı yarattık. Min nutfetin, bir damladan yarattık. Emşacin, katışık bir damladan yarattık. Neptelihi, onu deneriz. Onu denemek için de diyebiliriz. Onu imtihan edelim diye katışık bir nutfeden yarattık. Fecealnahu, ve ona kıldık, onu kıldık. Semi'an basira, işitme ve basiren görme özellikleri verdik onlara. Yani onun işitmesini ve görmesini sağladık. İnna hedeynahu, şüphesiz biz ona yol gösterdik. Es-sebile, yolu, yola hidayet ettik onu, yola kılavuzluk ettik. İmma şakiran, ya şükreden olur ve imma kefura, ya da inkar eden, nankörlük eden olur. İnna, şüphesiz biz e'tetna, hazırladık lil kafirine, kafirler için selasile, zincirler hazırladık ve aglalen, ve boyunduruklar hazırladık.
halkalar hazırladık ve se'ira ve çılgın ateşi, cehennemi hazırladık. İnnel ebrare, şüphesiz iyiler, yeşrebune içerler, min ke'sin bir kaseden içerler, kâne mizacuha karışımında vardır. Karışımında olan bir kaseden, kafura karışımında bileşimi kafur olan bir kaseden içerler. Aynen yeşrabu biha bir pınardır o. Yeşrabu içer, biha ondan, ibadullah Allah'ın kullarının içtiği bir pınar. Ama nasıl içtiği? Yüfecciruneha tefcira, taşıra taşıra onu içtikleri, içecekleri bir pınardır. Tef'il babından tefcir. Yüfeccirune fiille mef'ul aynı kalıptan geliyor. Mastar olarak da tefcir. Dolayısıyla mef'ulü mutlak oluyor. Yufune bin nezri, adaklarını yerine getirirler, ifa ederler. Ve yehafune ve korkarlar yevmen bir günden, kâne şerruhu müstetira, şerri yaygın olan bir günden korkarlar. Mustatiran kelimesi istifal babından ismi fail, kelimemizin aslı taradan geliyor. İstetara, yestetiru. Mustetir de dağılan, yayılan, yaygın anlamında kullanılıyor. Ve yut'imune ve yedirirler. Ette'ame yemeği, yiyeceği, ala hubbihi sevmesine rağmen, onun sevgisine rağmen, yani kendi canları çekmesine rağmen o yemeği yedirirler. Kime? Miskinen bir düşküne ve yetimen ve yetime ve esira ve esire yedirirler. İnnemâ ancak nut'imukum sizi doyuruyoruz. Liveçhillah Allah rızası için, Allah'ın veçhi, yüzü, yönü için, yani Allah rızası için sizi doyuruyoruz derler. La nuridu minkum sizden istemiyoruz. Cezaen bir karşılık, bir mükafat ve la şukura ne de bir teşekkür bile beklemeden sırf Allah rızası için sizi yediriyoruz derler. İnna şüphesiz biz nehafu korkarız min Rabbina Rabbimizden yevmen öyle bir gün için ki abusen gamtarira korkunç şiddetli bir günden Evet. Abusen, abeseden geliyor. Asık çehreli, sert ve haşin yüzlü ve şiddetli anlamına geliyor. Gamtarira, bu kelimede şiddetli şey, güç şey anlamında bir ifade. Gamter kelimesi bir şey toplanmak, birikmek manasında. Yani bu manada o yüzü asık çehreli, çatık suratlı gibi bir ifade ortaya çıkıyor abusen gamtarira'dan. Fevvekâhumullahu, Allah onları korumuştur. Şerra zâlike, bunun şerrinden, el yevme, bugün. Velekkâhum, ve onlara bahşetmiştir. Nazraten ve surura, bir parıltı ve sevinç bahşetmiştir. Ve cezahum, ve onların karşılığı, cezası yani ödülü, bima saberu, sabretmeleri sebebiyle cenneten, bir cennettir ve harira ve ipektir. Cennet ve ipek ile onları ödüllendirmiştir. Muttekiine fiha, orada yaslanırlar, ittika ederler. Alel eraiki, koltukların üzerinde, la yeravne fiha şemsen, orada güneş görmezler, ve la zemherira, yani güneşin yakıcı sıcağını görmezler, ne de bir soğuk zemheri, dondurucu soğuk da görmezler. Ve daniyeten aleyhim, onların üzerine eğilmiştir, alçalmıştır. Zilaluha, gölgeleri ve zullilet, o ağaçların gölgeleri ve zullilet ve aşağı yine düşürülmüştür. Zillet kelimesi alçalmak manasında alçaltılmıştır. Kutufuha, meyveleri tedlila, tam bir alçaltmakla, yani onların koparabilecekleri, toplayabilecekleri bir seviyeye indirilmiştir.
Tef'il babından tedlil. Ve yutafu aleyhim, onların üzerinde dolaşır. Bi aniyetin min fiddatin, gümüşten kaplarla ve ekvabin, ve kaselerle, bardaklarla, kânet gavarira, billurdan kaplarla, kaselerle, bardaklarla dolaştırılır. Meçhul fiil. Tafe, yetafu, yutafu aleyhim, onların üzerinde dolaştırılır. Bi aniyetin min fiddatin, gümüşten kaplar ile etraflarında dolaştırılır. Ve ekvabin, ve kaseler, bardaklar, kadehler dolaştırılır. Kânet gavarira, billurdan olan kaselerde dolaştırılır. Gavarira min fiddatin, gümüşten yapılan billurlar. Kadderuha takdira, takdir etmişlerdir onu. Takdir etmekle, yani tam bir takdirle istedikleri gibi belirlemişlerdir. Miktarını kendileri belirlerler. Miktarını kendilerinin belirlediği gümüşten yapılmış billurlar. İstedikleri kadar koyup ondan içiyorlar. Ve yusqavne fiha ke'sen, onda içirilirler. Bir ke'sen, bir kadehten içerler, içirilirler. Kâne mizacuha, onun karışımında vardır. Zencebila, zencebil karışımında zencebil olan bir kadehten içirilirler. Aynen bir pınar fiha, orada vardır. Tusemma, isimlendirilir. Selsebila, selsebil adı verilen bir pınar da vardır orada. Ve yetufu aleyhim, onların etrafında dolaşırlar. Vildanun, çocuklar, gençler, muhalledune, kalıcı kılınmış gençler, ebedi yani ölümsüz gençler dolaşırlar. İzâ ra'eytehum, onları gördüğün zaman, hasibtehum, onları sanırsın, lü'lü'en menthûrâ, dağılmış inciler sanırsın. Saçılmış inciler sanırsın onları. Sanki inci, saçılmış inci gibi. Ve izâ ra'eyte, gördüğün zaman, thümme ra'eyte na'imen, Sonra yine nimetleri görürsün. Yani nereye baksan nimet görürsün. Ve mulken kebira, ve büyük bir mülk, bir saltanat görürsün. Aliyehum thiyabu sundusin hudrun. Onların üzerinde vardır siyabu sundusin hudrun, yeşil ipek elbiseler vardır. Ve istebragun ve parlak atlastan elbiseler vardır. Ve hullu takarlar, esavira bilezikler, min fiddatin gümüş bilezikler takarlar. Ve sekahum rabbuhum, Rableri onları sulamıştır, içirmiştir onlara şaraben tahura, tertemiz bir içecek içirmiştir. İnne hâzâ, şüphesiz bu, kâne lekum, sizin için cezaen bir ödüldür, karşılıktır. Ve kâne sa'yukum meşkûrâ, ve sizin sa'yınız, çalışmanız şükre layıktır. Meşkur olan, şükre layık olan çalışmanızın karşılığıdır bu. İnna, şüphesiz biz, nahnu biz, nezzelna aleykel Kur'ane tenzila. Kur'an'ı sana tam bir indirişle indirdik. Aşama aşama ve indirdikçe indirdik. Tef'il babı aşırılık ölçüsüydü bildiğiniz gibi. Ve nezzelna aleykel Kur'ane tenzila, indirdikçe indirdik. 23 sene boyunca inmeye devam etti. Fesbir, sabret. O halde sabret. Li hükmü rabbike, Rabbinin hükmü için, hüküm vermesi için sabret. Ve la tuti' minhum âthimen. Onlardan hiçbir günahkara itaat etme. Ev kefura veya kafire, nanköre itaat etme. Eta'e yuti'u la tuti' itaat etme. İf'al babından nehyi hazır oluyor. Vezkur ve zikret isme rabbike, Rabbinin adını an, bukreten sabah ve asila ve akşam. Sabah akşam Rabbinin adını an.